Lost control of the ball.
Hoppa.
Gol mü geldi?
İyi kapandı valla. Allah belanı versin, bir ileri gitsen. Amını sikeyim çocuğu.
Aha.
Hay ananızı sikeyim sizin. Geri zekalılar ya.
Ben o kadar iyi atak yaptı ya.
Evet bu. B O B O.
Bunu görüyor musun ya? Birbirine girdiler.
Bunu adama atak vermiyor ha.
Sinek daha.
Hay amına koyayım ya. Böyle vakit gol mü yenir?
Orada oynarlar şimdi.
Dön geri dön geri yaparlar. Hadi lan gol at.
Vay amına sikeyim, Rooney'e geldi ya.
Kime gelsin?
Daha hızlısı olacak.
<laughs>
Evet orada.
Maksimum kalite.
En hızlısı orada. Evet. Allah belanı versin.
Hadi oğlum bak maç satsana gol.
Saha, sahayı geçti.
Daha bir tamam. Kaleci.
Mal gibi orta açtı ya.
Güçlüymüş lan kaleci. Lan da.
Hay ananı sikeyim senin. Boyunu sikeyim. Boyunu posunu sikeyim. Orospunun çocuğu.
Bitirecek.
Hala taraftarın bağırıyor lan. Hoppa!
Ne?
Ne yapıyor?
Allah belanı versin ya.
<laughs>
Gördün mü?